Selamünaleyküm. Bizimkiler şimdi Karadeniz'den aldığım hediyelere falan bakıyorlar. Ben de şarap şişesinin içine su doldurdum. Hadi bakalım Demet Akalın. Anam beğendin mi kız?
Beğendim oğlum, ne gerek var?
Vallahi incik boncuğu doldurdum. Doldurdum geldim.
Güzelmiş lan, şuna baksana.
Aynen, o tam yörenin özelliklerini falan anlatıyor. Neyse, uzun lafın kısası. Özlediniz mi beni?
Özlemeyin oğlum.
Neyse, onu bunu bırakın da. Hadi anam ezal gel, onu bitirelim gelelim.
O ne?
Bitirelim bugün kandil ne olursa son kez içelim.
O nerede buldun?
Valla babamın odasından aldım, bilmeyeyim.
İsmail, çoluk çocuğu öyle şeye mi özenir? Ne işi var şişenin odada?
O zaman Kıbrıs'ta arkadaş getirdi bana hediye.
Neyse.
Mehmet, Önce met ettim, sonra da mat ettim. Şişeyle şey koktu.
Anam anam, gözüm gözüm. Neyse, su doldurdum içine.
Bolca fındık getirsene.
Kandilinizi kutlamak için çekiyorum bu videoyu.
Çekiyor da şişenin ne işi var oğlum?
Kandil gibi yansa yürek, gönül etse beraat. Kandiliniz mübarek olsun canım ailem.
Sağ ol,
Allah yokluğunuzu göstermesin.
Allah yengeye gene.